Hepinize merhaba, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacağız. Bu arada şundan yapıyorsanız ben orayı belki kesemedim. Ee, o yüzden şimdilik böyle olacak. İlk önce üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarmak için bir sebep bulalım. O sebebi de Irak-İran Savaşı'nı bulalım. Irak ve İran Savaşı'nı bulacağız. Of. Arkadaş. Ee, arkadaş bu kadar da büyük. Arkadaşlar ben galiba şunu bir yazayım. Bunun üzerine iki ülkede birbirlerine ilk önce İran Savaşı'nın bu başlama nedeni İran'ın Irak'a sebepsiz yere bir anda toprak bölgeye asker getirip saldırmasıyla ve toprak almasıyla sonuç aldı. Bunun üzerine ikisi de birbirlerine savaş ilan etti. İlan eder etmez müttefikler savaşa girdi. İran yanındaki devletler Türkiye, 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 Türkiye olduğu için Azerbaycan. Sonra İran'ın müttefikleri şimdilik Rusya. Ben çıkayım. Size yani ben. Ve böylece savaş patlak verdi. Bunun üzerine ilk önce sınıra asker gönderimi yapan Türkiye hızlıca hızlıca bu bölgeden toprak, ben renkleri değiştireyim sonra karıştırmayın. Şöyle. Ve hızlıca İran'ın toprak alımına başladı. Arada Ermenistan da gitti. Azerbaycan da bunun üzerine Türkiye'ye yardım etmek istedi ve bunun üzerine Azerbaycan da hızlıca Güney Azerbaycan bölgesinden hızla ilerlemeye başladı. yirmi beş yirmi dört saat içinde Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nin kıyısı olan bir kısmını almayı başardı. Bunun üzerine Türkiye ve Türkiye ve Azerbaycan'ın yanında Türkmenistan'da olmaya karar vererek o da katıldı. Ama Türkmenistan yani pek bir gücü yoktu. Yani İran kolayca alabilirdi. O yüzden başkente doğru hızlıca yaparak başkente girdi ve Türkmenistan'ı direkt saf dışı bıraktı. Bunun üzerine Türkmenistan tamamen İran oldu.
Sonra ise Azerbaycan ve Türkiye sınırında birer birer çatışmalar oldu. İran'da hızlıca Irak'tan toprak almaya devam etmekte. Ayrıca bunun üzerine Irak hiçbir şey yapamadı. Arada bir İran yayılmaya başladı. Bunu gören A B D hızlıca Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya Rusya saldırma emrini verdi. Ama Rusya ile hala savaşta olan Ukrayna pek bir pek bir şey yapmamıştı. Çünkü hala günümüzde bir savaş oluyor. Bunun üzerine Ukrayna tamam diyerek tekrar savaş başladı. Ancak Rusya tüm Ukrayna'ya birden bombardımanda tuttu. Ayrıca Rusya Sovyetler Birliği hayalini gerçekleştirmek amacıyla Kazakistan'la yirmi beş saatlik büyük bir bombardımana girdi ve Kazakistan'da en sonunda almayı asker çıkartarak Rusya bölgeyi almayı başardı. Bunun üzerine Ukrayna'da yirmi bir saat içinde Odessa bölgesinde hızlıca bunun üzerine Odessa bir saat içinde Rusya'nın eline geçti. Ukrayna ne, ne yapsa da durduramıyordu. Ayrıca Rusya hızla ilerlemeye başladı. Ukrayna'nın birçok ülkeden yardım istiyordu. Ama kimse Ukrayna'ya yardım etmedi. Derken Belarus da bunu fırsat, Ukrayna'nın çıkışını fırsat bildi ve o da Ukrayna'dan toprak aldı ve başkent Kiev'e girdi. Bunun üzerine Belarus da kalan kentleri almayı başardı. Türkiye bunun bir dünya savaşının olacağını anladı ve Bulgar ve Yunan bölgelerine saldırı yapmaya başladı. Bunun üzerine Türkiye ayrıca İran cephesinde zafer ile ayrılarak İran'dan hızlı toprak alımına başladı. İran Irak'ı korumak. Bunun üzerine Türkiye hızlıca Yunan ve Bulgar kentlerinden ilerledi. Bulgaristan'ın kıyı kentlerinden ilerleme de yaptı. Bunun üzerine Bulgaristan ne kadar dirense de Türkiye'ye karşı koymadı ve Bulgaristan artık Türk toprağı oldu. Böylece Suriye'de Irak bunun üzerine kaçmak amacıyla Ir Suriye'yi işgal etti.
Ama ne yapsa da kaçamıyordu. En sonunda az bir ordu gönderdi ve o ordu sınırda çatışmaya başladı. İran ama boş olan bu arazilerden hızlıca arım ama Suudi Arabistan o bölgelerden geçişine izin vermeyin vermedi ve İran'da tekrar bir çatışma bölgesini bombaladı. Yunanistan bunun üzerine Türkiye'den Türkiye'ye savaş ilan etse de pek kötü bir savaş ilan etmişti. Çünkü başkent Atina'da Türkiye'nin eline geçince geçmiş. Rozhok ve adalar da Türkiye'nin eline geçmişti. Türkiye savaşmak istemiyordu. Aksine bunun üzerine Azerbaycan ve İran'ın bu cephesindeki savaş İran'ın galibiyetiyle sonuç. Ama Türkiye bunun üzerine Azerbaycan'ı korumak için Azerbaycan'ın önünü işgal etti. Bunun üzerine Rusya'da kalan toprakları almak zorunda aldı. Ve Azerbaycan tekrardan Rusya'nın egemenliğine girdi. Bunun üzerine Türkiye deliye döndü ve Türk askerlerini hızlıca sınır hattına getirdi. Rusya ile bir ön çatışmaya giren Türkiye, Türk askerlerinin gözünündeki alev bunun üzerine Azerbaycan'ı tekrar kurtardı. Türkiye ve Azerbaycan'a bağımsızlığını verdi. Bunun üzerine Azerbaycan bağımsızlığını ilan etti tekrardan. Ve hızlıca petrol almaya başladı. Ve böylece Türkiye'de sırf ekonomisi düzelsin diye Azerbaycan'ın petrollerini aldı. Şimdilik bu bölgeyi unutup Afrika kıtasına bak. Çad ve Sudan anlaşılan, anlaşamadılar. Anlaşamıyorlar. Bunun üzerine Çad hızlıca Dünya Savaşı'na girdi tekrar. Dünya Savaşı'na girdi. Ve Sudan'a savaş ilanını verdi. Savaş ilan edilir etmez Sudan ile Çad arasında büyük bir çatışma gerçekleşti. Bu arada sen hala videoya like atmadın mı? Bak kanka montajı çok uzun sürüyor. Hadi bir like at da benim gönlümü senin sev ya. Bunun üzerine iki ülkede çatışmaya girdi. Bunun üzerine iki askerler de çatışmaya girdi. Libya bundan belki faydalanabileceğini anladı. Ve Çad'e o da savaş ilan ederek Libya'da Çad'den hızlıca toprak almaya başladı. Ayrıca Libya birkaç saat içerisinde Tunus'a da Tunus'u da savaş ilan ederek Tunus'u da birkaç saat içerisinde işgal etti. Mısır bunun üzerine herkesin yayılmaya başladığını görünce kendisi de boş kalmayıp hızlıca Ürdün'ü işgal etti.
Bunun üzerine Afrika'ya, bu savaş Afrika'ya da sıçradı. Libya ve Sudan bir olup hızlıca Çad'den toprak almaya başladı. Çad bunun üzerine anlaşma istedi. An bunun üzerine Libya ve şey kabul ettiler. Ancak ikisinin de vasal olmasını istedi. Bunun üzerine Doğu bu bölgesi Libya'nın vasalı iken diğer kalan bu bölgesi ise Sudan'ındır. Umarım videoyu beğenmişsindir. Eğer videomu beğendiysen aşağıdan like atmayı unutma. Bir dahaki büyük manyak manyak kısaca Gaming Pro oyunlardan görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve hoşça kal.